Haber 7 ekranlarından herkese merhaba. Ben Yavuz Selvi. Efendim bugün bizlerle Haber 7 güvenlik analisti Sayın Doktor Eray Güçlüer hocamız var. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, iyi yayınlar.
Sağ olun hocam. Bugün yine önemli bir konuyu konuşacağız. Wagner'in yazışmaları ifşa oldu. İngilizler ifşa etti. Yazışmada aynen şu şekilde bir emir gidiyor Wagner askerlerine. İletişim halinde olun. Her an yeni emirler gelebilir. Bu medyada şöyle yorumlandı. Wagner Putin'e yine bir tehdit oluşturacak. Her an ikinci bir darbe vakası ile Putin karşı karşıya kalabilir. Sizin değerlendirmeleriniz nelerdir?
Bunu 23 Nisan tarihinde yazmıştım. Yani Wagner'in Rusya'nın başına bela olacağını ifade etmiştim. Buna karşılık Putin'in de Belarus istikametinden çatışmayı genişletmeye çalışacağını söylemiştik. Bunlar oldu. Wagner'deki temel sorun kendi iç dinamikleriyle mi bir girişim oldu yoksa dışarı destekli mi diye baktığımızda tabii ki yani bu tür şeylerde benim kanaatim dışarı destekli, yani batı destekli bir hareket başlatılmaya çalışıldı. Tabii Rus derin devlet aklını da küçümsememek lazım. Buna karşı da Putin Wagner'in içerisindeki kendisine bağlı grupları hareketlendirerek ve diğerlerinin bir bölümünü pasifize ederek Wagner'i belli ölçüde kısa sürede dizayn etmeyi başardı. Prigojin'i de bunun karşılığı olarak şimdilik affetti. Görünen o. Ama problem bitmedi. Wagner'i bir küçük grup olarak görmeyin, 25 bin kişiden oluşuyor. 9 ayrı ülkede Ukrayna, Belarus ve Rusya dışında bildiğimiz özel kuvvet gücü gibi hareket ediyor. Mesela Nijer'deki darbeyi gerçekleştiren Wagner grubudur ve Batı Afrika Birliği 15 ülke birleşip bir askeri operasyon yapamadı Nijer'e. Çünkü Wagner çok güçlü. Fakat tabii Wagner'in Ukrayna cephesinden alınıp Belarus'a aktarılması, Prigojin'in de Moskova'ya çekilmesi başla ayağı kontrol edebilme adına akıllı bir strateji. Tabii bunun bir bedeli oldu. Ne oldu? Ukrayna cephesinde bir boşluk oluştu. Buna karşı Ukraynalılar da karşı taarruzlar yaptılar ama neticede savaş zaten cephede statik hale geldiği için Ukraynalılar çok da başarılı olamadı. Rus askerleri burayı doldurdu. Wagner içerisinde hala Batılılara çalışan gruplar var. Yani bu gerçeği de görmemiz lazım. Bunlar ne zaman ne yapabilir? Bunu kestirmek güç. Fakat Wagner hala Rusya için büyük ölçüde olmasa da tehdit özelliğini koruyor. O yüzden Wagner'i Putin'in muhtemelen bundan sonraki süreçte belli çatışmalara angaje etmesini bekliyoruz.
Bu da Afrika'da mı olacak hocam?
Afrika'da oldu. Yani Afrika'da oldu zaten. Bu 9 ülkede işte isyan çıktı. Fransız garnizonlara yürüdüler. Bazı Fransız yanlısı devlet başkanları devrildi, yerine Rus yanlısı diyelim ya da o ülkenin kendi milli duruşunu gösteren insanlar getirildiler. Bu politik mücadele sahada da Wagner üzerinden bir askeri mücadele şeklinde Afrika'da devam ediyor. Afrika'daki bu hareket durmuş değil ve her anda şiddetlenebilir. Kızıldeniz'le Atlas Okyanusu arasındaki bölgeyi Rusya'nın kontrol etmesi Diğer emperyalist güçlerin de işine gelmiyor. Dolayısıyla onlar ne zaman topa girecekler, ne zaman devreye girecekler süreci o belirleyecek ama bir hareket başlamış durumda. Bunu başlatan da Rusya ağırlıklı olarak zaten hani yıllardır sömürüldüklerinin farkında olan Afrika toplumları da bir şey yapamıyorlardı yani. Şimdi bir ekstra güç geldi, Rusya geldi ve bu silahlı güç de gerçekten orada dengeleri değiştirdi yani. Bu nedenle Wagner problemi Rusya'nın menfaatine bazı yerlerde devam etse de gelecekte karanlık ve belirsiz yönleri olduğunu bilelim.
Hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim bugün bizlerle Haber 7 Güvenlik Analisti Doktor Eray Güçlüer hocamız vardı. Wagner'in ifşa olan mesajlarını konuştuk. Bizler farklı bir röportajda görüşünceye dek hoşça kalın.
Haber7.com yenilendi. iOS ve Android uygulamaları yeni yüzüyle storelarda. İndirin, ilk sizin haberiniz olsun. Haber7.com. Bu noktada haber var.